geleceğim sana. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek, açtığı zaman. Ihlamurlar çiçek, açtığı zaman. Ay şafa yakın bir mum gibi erimeden. Dağlar çivilendikleri yerde çürümeden. Bebekler hayta hayta yürümeden. Geleceğim diyorum, geleceğim sana. Ne olur kesin bir takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman Açtığı zaman Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Milli Saraylar Başkanı... Beklesen de olur beklemesen de Ben bir gök kuruşum sırmalı kesende Gecesi uzun süren karlar buzlar ülkesinde Hangi ses yürekten çağırırsa beni sana geleceğim diyorum Takvim sorma bana